Arkadaşlar merhaba. Bugün Talha'la e, hapisten kaçacağız. Ben kolay yeri bitirmiştim. Ben zor yerdeyim. Ama kolay yere başlayacağız. Çünkü Talha kolay şeyi bitirmemişti. Aa durun. Yanlışlıkla Talha. Dur bir dakika bir video. Arkadaşlar böldüğüm için e, özür dilerim. Sadece bir şey yapmayı unuttum. Durun. Sesi tamam azmış. Oyna. Şuradan şunu kapat. Kolay. Tamam.
Nasıl?
Şimdi istersen öyle oynayabilirsin. Ya çıkır yapıp şey yapabilirsin.
Yok, merak etme baba.
Tam dur. Arkadaşlar durun. Ta beni bekle. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Vur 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 vur. Kaçın kaçın. Arkadaşlar kaçmalıyız artık. Plan. Durun. Gelin arkadaşlar plan kurmayız kaçmak için. Tamam mı arkadaşlar? Aşağıda şey var. Arkadaşlar tamam. Bir tane. Hoş bulduk arkadaşlar. Selam. Bugün, bugün hapishaneden kaçış oynuyoruz. Değil mi arkadaşlar?
Evet, evet, evet.
Bakın biz Türk'üz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup ve like atıp e, ailemize katılabilirsiniz. Yorumlara yazıp sizin istediğinizi oynayabiliriz. Şu taraftan galiba. Kır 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 daha kırdık.
Kırdım, kırdım.
Ben kırdım. Taha sakın bakma.
Lan!
Oğlum dikene düştün. Ben düşmedim.
Lan! İki sefa atlıyorum resmen ya.
Küfür yok ama tamam mı?
Evet. Az kalsın küfür diye, diyecektim resmen ya.
Onlar, onları şeytan dedirtiyor. Arkadaşlar şuraya basalım be. Hadi biraz dikkatli ol. Oğlum benim gerçekten götürme.
E, küfür. <laughs> Küfür söyledim.
Yaşlı dedim.
<laughs>
Arkadaşlar var ya. Benim elimde şey var. Neyse tamam tamam. O kadar da abartacak bir şey yok.
Zaten ben de zortladım.
Dur. Dur bir dakika.
Birisi o zortladı.
Dur. Yo dört saniye.
Adam adam zort adam adı resmen. Zort adam.
Bu her zaman osuruyor zaten. Ay yine osurdu ya.
<laughs>
Ay.
Yakaladım seni.
Hadi gel.
Yakalamasın.
Sakın tafı gelemiyor ki. Birazcık dikkat et. Osuruklu amca.
<laughs>
Ama bu hiç kötü, bu çok kötü bir tane polis yani. Bir tane hırsızları yakalanmıyor değil mi?
Ben bir, ben yapmadım. Sigara içiyordum. Böyle pah geldi dedi.
Tamam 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 ne yapıyoruz? Tuvaletteyiz. Dur bir dakika.
Buraya yok hiçbir şey burası.
Oo! Nasıl?
Oha! O nasıl ısır?
Dur ya, aa kürek.
Pah!
Aa bak daha böyle yapacaksın. Ha böyle.
Biliyorum ben.
Aa, tuvalet tuvaletin ne işi var oğlum?
Bilmem.
Tuvalet bir tarafa düşmüş. Ama gerçekten böyle.
Gerçek hırsız var.
Dur Taha bir şey değil mi?
As.
Hem bir de hem bir de hem bir de bu polis değil, bu resmen şeytan be.
Evet şeytan.
Oğlum dur beni bekle. Aa.
Ben dur ko
Taha sakın bakma o tarafa.
Sana bir şey söyleyeceğim Muhammed'den. Bende de bu var. Bende de bu var.
Tamam dur. Taha bu tarafa gireceğimden hiç emin değilim. Taha bak. Var gel. O tarafta top geç. Dur, dur bir dakika bak bekle bekle. Hayır hayır.
Bekledim.
Bak bak. Şimdi önüne bak şöyle.
Oh, biliyorum ben bunu.
Ben de biliyorum oynamıştım, zor modu şey yapabiliyorum. Arkadaşlar da size anlatmak için.
Hadi lan da. E, e.
Vaka çeçe semine emine emine gitti. Allah Allah Allah.
O şarkı bu, bu bile değil şarkı resmen.
Ben giremedim. Vaka vaka e e.
Bu bile değil. Sen.
Vaka vaka çe çe.
No, bu değil. Samina mina e e.
Geliyor. Oh! Çarpmadı çarpma çarpmadı. Dur beni bekle be. Sen nasıl öyle gidiyorsun?
Gel. Oy! Öldüm.
Çok küçüksün diye. Şöyle zıplayarak şey yapınca dur bir dakika. Tamam tamam şu tarafta buton var.
Kardeş.
Şu tarafta buton var.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Bas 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 bas. Aa, basamadım. Korkudan basamadım. Yakaladı beni.
Yakaladı şimdi şey açık ama bu da zorlayacak resmen.
Tava beş dakika oldu ha diyor. Şu tarafta gözüküyor.
Ben beş be,
Bas. Bastım bastım kaçıyorum kaçıyorum. Bak bu tarafta bak gözüküyor. Ben kaçıyorum ben kaçıyorum ben kaçtım. Ben kaçtım ben kaçtım.
bekle beni. Ondan sonra bekle.
Ben merdivenin üstündeyim. Yukarıya çıkıyorum.
Dikkat et düşme ha.
Yoksa bu fena adam arısı gerizekalı. Hiçbir şey demedim.
Tamam bir şey olmaz arkadaşlar. Gerçekten. Dur bir dakika. Gel gel. İkimiz gidelim. Bastım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geçiyoruz. E sen de.
Buradayım lan.
Heh. Aa, bu tarafın prosu prosuyuz. Arkadaşlar bakın ben şimdi nasıl geçeceğim. Tamam bak. Çok hızlı ya.
Arkadaşlar.
Ben ben bu tarafa geldim bile. <laughs> Demirler şeyine geldim.
Ben de.
Bitirmek üzereyim.
Ben de. Ben de.
Ben ölmedim.
Ben de.
Ben bir kere bile ölmedim. Geçtim. Hiç de durmadım ha.
Ben de. Oo, zurtladık biz ikimiz.
Yo, o polis aşağıdan böyle zorladı bize. Kokusu geldi.
Aha!
İğrenç. Bu ne için polis? Allah rızası için bize sabır ver Allah'ım. Değil mi Taha? O taraf şey gel gel şu tarafta ha, kapı açtı. Şu tarafa basmalıyız galiba.
Evet.
Yok. Ha yok basmana gerek yok. Basmana gerek yok. Ben merdiven aldım. Sen
Small mac me I name like size
bak şu tarafta. Oğlum ne yapıyorsun?
don't make me
Oğlum dur bir dakika ben yanlış koydum merdivenimi. Şöyle. Oldu.
Ben zıplamadım daha. Hadi.
Oh. Oğlum, oğlum ben bu defa tek de geçebiliyorum da. Şu taraf şu merdiven yani bir şey yapıyor yani.
Troll yapıyor ya. Gerizekalı. <laughs>
<clears throat> Oh, ben geçtim.
Arkadaşlar.
Ben vallahi geçtim.
Arkadaş.
Arkadaşlar. Parfümlerin yere geldik. Gel gel. Heh, geldim. Gel. Peki. Vay! Zıplayarak gidersen daha hızlı olur.
Evet.
Ben vardım bile.
Bıktım ya. Bıktım, bıktım, bıktım.
Oğlum bu hafta neden mi kaçalım senin?
Ölmedim. Arkadaşlar ben ölmedim. Muhammed Ali öldü.
Evet Serkan en başta sen yüz bin kere öldün.
Yalan söyleme ya.
Şaka yaptım.
Ulan ölmedim, ölmedim.
Öldün öldün gördüm geldim.
Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Sen
Bak ben neredeyim? Yukarıdayım.
<laughs>
<laughs> Isırdın.
Osurmadım. Bu Muhammed Ali osurdu.
Oh. Dur, dur bir şey anladım. Havanaları kapat. Birincisi şu galiba. Evet. Bit kapattım.
İkincisi
Şunu da kapattım.
Fermez la vie. Fransızın
Yani bak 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 bu tahta şey yapacaksın. Bunları kapatacaksın.
arkada arkadaşlar ben Fransız ben Türk'üm ama Fransızca konuşabiliyorum.
on iki Fransız telefonu, benimki Türk.
Ama oyunları Türk Türkçe koyabilirim.
Ben zaten Türk diye şey yapıyorum. Bas o tarafa.
Hmm.
Şu tarafa atlayacaksın. Oğlum senin dumanlar kafanda mı? Heh, tamam bas bas. Ya, hayır aşağıya atlama. Şu taraf şu tarafta ha. Bu tarafa git.
Evet biliyorum. Taka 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 taka.
Sen kendin gelirsin değil mi?
Evet.
Tamam ben gidiyorum o zaman.
Lan gitme.
Ta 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 ta. Bir dakika şu parkur var.
Lan gitme. Gitme. Gitme.
Gitmiyorum, seni izliyorum.
Şimdi anlamadım ne yapacağım da. Ne yapacağım da yere düştüm de. Şimdi her şey
Bak şöyle. Işığı kapattın mı? Bütün havalandırmaları. Ha, tamam kapatmışsın, gidebilirsin.
üç tane havalandırma kapatmışım. Bok, boktan yarıyor resmen ya havalandırma. Hava.
Ta biraz önce.
<laughs> e, pardon.
Gel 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 gel. Oğlum, oğlum boğa mı oldun, ne yapıyorsun? Ha bu taraf G G easy. Bak G G easy bu taraf gerçekten. G G easy.
Ama ben buradayım ki. Düştüm. Bende de bu var Muhammed Ali, bilmiyordun mu?
Yok diyorum.
Ama ben değişik.
Arkadaşlar özür dilerim. on bir dakika oldu. Bak.
Evet.
Zaten diğer videolar daha uzun oluyor. Bir de arkadaşlar bir şey değil mi? Bir tane Hello Puppy var. Onda otuz dakika olmuştu. Ona, onu bitirmek için imkansız iki yıl beklemiştim ben.
Yalan söyleme lan.
Yalan söylüyorum zaten, şaka. <gasps> Saat en iyi yerim. Bu tarafı çok seviyorum.
Dur lan beni bekle.
Basket! <laughs>
Küfür dedin, küfür dedin, küfür dedin.
Aa şef, şef. Bana, bana, bana hamburger hazırla.
Şef Karı. Bak Şef Karı yazıyor. Bak ama bu erkek ama Şef Karı yazıyor.
Karı.
Aa!
Boktan bir tane karı.
<clears throat> Oha hamburger fırlattım. Aa, kafama tavayla vurdu. Daha
Efendim?
Fransızca konuşmak yok bir de küfür söyledim.
Yok. Bu
Oha pasta domates gönderdim. Al sana.
Oğlum!
Ananas gönderdim.
Senin
Aa, domates gönderdim. Yine domates gönderdim.
lan yapma.
Şokola gönderdim. Çikolata. Kafana al. Kafasına hamburger gönderdim. Ananas.
Kafasına her şeyi gönderdim. Ben de.
Limonata gönderdim.
Evet.
Limon gönderdim.
Oh.
Patladı ne bu? En sonunda patlıyor.
Biliyorum ben.
Hamburger fırlatayım. Oğlum sen nasıl ölmeyi bekliyorsun?
Aa, şey.
Tamam, Fransızca konuşmak yok. Bir de küfür söylemek yok.
Bu, bu neydi? Tit.
Muz gönderiyormuşum ben.
Ama tit ne?
Ne?
Bir şey tit vardı.
Pek çok bir şey değil. O pancur pancur böyle değişik sesler çıkartıyor her zaman. Oğlum hadi oynasana yoksa video yüz bin saniye sürecek ya. on üç saniye oldu senin yüzünden.
Ne?
Ben ilerliyorum ha.
İler, ilerleme. Bak öldürdüm.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
What? Çıkış kapısı. Çıkış. Çıkış. Ben çıkıyorum hadi güle güle.
Lan lan lan.
<laughs>
Ben biliyordum, biliyordum, biliyordum.
Oo, çıkış. Oğlum hadi hızlı ol.
Lan lan bu bana şeyler atıyor. Ama ben de gittim.
E dur, durup. Oğlum bir tane taktik var.
Ne?
Şöyle hani şu oturma yerler var ya.
Evet.
O tarafa önüne geçersen o sana gelemez. Bak mesela şöyle bak göstereyim.
Göster göster. Ya, zaten sen yok.
Bak daha çok. Bak zaten bu taraf çok kolay ya. Bak.
Arkadaşlar küfür küfür diyeceğim.
Hayır.
<laughs>
Daha yapma. Yoksa video çekme. Bak böyle bu kadar kolay tavayı. Domates gönderiyorum, her şeyi gönderiyorum. Ne varsa gönderiyorum. Oğlum bu tavasını.
Bunu da gönderin.
Ya tava bak var ya.
Böyle.
Ben telefon yapmak e, hiçbir şey demedim arkadaşlar.
Mister Beat.
Ee,
Taha bir sus, bir sus, bir sus.
bir sus, bir sus, bir sus. Bir sus, bir sus.
Taha bak buna.
Tamam susuyorum lan. Hiç, hiçbir şey demedim.
Aa! Taha bak var ya, kızdırıyorsun beni. Al sen ya kendin oyna, ben çıkıyorum.
Lan ama
Aa, çıkışta ne varmış?
bıktım ya.
Hemen. Ben çıkmak üzereyim yukarıdan. Şöyle. Oh! Az kalsın çıktım. Taha bakıyor arkadaşlar. Ben çıkıyorum. Ee, çok kolay da değilmiş. Çok kolaymış ya bence. Bakın. İşte ben bir tane şey alıyorsunuz.
Lan bug var bug.
Ne bak.
Hiçbir şey olmuyor ki.
Çok vurarsam öyle böyle bak yapıyorum. Şey yaptım biliyor. Şöyle bir tane gerek.
Lan şimdi hile bile yapmıyorum. Zaten bug yapıyorum.
Ya bir şey diyeyim.
Evet.
Öyle öyle çok şey yaparsam.
Şimdi şey. Oy. Birazdan ölecek ama. Ölsün. Ölsün bana ne ölsün. Ölsün bana ne ölsün.
Tamam hadi gel gel, seni bekliyorum iki saattir şurada.
<laughs> Ölsün bana ne. Sen de. Neresi lan? Neresi lan? Neresi? Neresi?
Şu tarafta.
Bana ne? Ölsün, ölsün bana ne? Ölsün, ölsün bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana, bana ne ölsün? Bana ne ölsün? Bana ne ölsün? Oy.
Artık bu benim kalkanım. <gasps>
E, e, e. Dur, dur, dur. Ama fel, fel.
A, ama yine şey meyve gönderiyorum. Oğlum bunun megonu var. Benim meyve şeyimiz var. Bu minigun sıkacak şimdi bize oğlum. Al minigunu. Vah, vah, çüş.
Waka waka i i. Damina min samarda. Minnetim Afrika. Damina min Afrikan değilim lan. Afrikanlar sıçıyorlar ama e, hiçbiri temizlenmiyorlar. Damina min lan Afrikan Afrikan bile değilim zaten.
Lefe? Bak, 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 bak. Bir tane bak şimdi. Boss'u öldürdüm ama
Minigun'u patlattım bir tane.
lan ulan sen. Aha. Big dum, big dum, big dum, big dum, big dum, big.
Bıkmış artık bizden bu polis. Fark ettiysen. Ta.
Evet.
Oyun sonunda biz polis olacağız, o hırsız olacak değil mi?
Evet.
Bakalım. Basına.
İnşallah, inşallah. Şah!
Öldürdüm. Ben boss'u öldürdüm.
Ama beni bekleyebilir misin?
Düş. Vuruş.
Vuruş araba adı. Arabanın adısı vuruş resmen.
Oğlum on dokuz dakika oldu bak. Nasıl kaçıyorum. Eller kaynasın eller. Emir digis digimini.
Lan yapma, ya, lan yapma, yapma. Lan boss. Şimdi.
Oğlum niye şu tarafa kaçsaydın ya, yoksa ölürsün. Bak hemen geçivereyim bak.
Dur, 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 dur.
Nasıl? Ver bak nasıl geçeceğim şimdi.
Vazi.
Vay, vay.
Fransızca bile konuşamıyor, bilmiyor ki. Diyor.
Bir tane kolunu bir tane kolunu patlattım bile.
Türkiye, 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 Türkiye.
Tabii bir tane kolunu patlat.
Sen nerede uyuyorsun? Sen nerede uyuyorsun?
Aşağıda.
Aşağı yukarıda.
Tabii ben, pa ben onu öldürmek üzereyim.
Oo, sen daha çok şanslısın ya.
Çünkü ben bu oyunu oynamıştım bile. Patlattım.
Ama sana bir şey söyleyeceğim. Şey, ne o sesleri yapıyordun? Dit. Neydi?
Onlar sadece e, bir tane inşaatlar yapılıyor. Tam sen de arabayla gelmek üzeresin.
İnşallah gelirim.
Tam geliyorsun. Bak araba sürüyorsun. Araba sürüyorsun. Bak geliyorsun.
Türkiye, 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 Türkiye.
Tamam bak geliyorsun. Geliyorsun. Geldin.
Kuriki takati, kuriki.
Hoş bulduk. Al sana domates. Oğlum çöle geldik. Oğlum çölde nereye gidiyoruz? Vallahi hiç fikrim yok.
Ondan sonra Brookhaven'i oynayalım mı?
Yok yok. Ta videodayız.
Arkadaşlar özür dilerim.
Hayır.
Özür dilerim.
Tamam.
Hiçbir şey demedim. Brookhaven'e oynamıyoruz zaten.
Arkadaşlar sonraki video çok banka soygunu olacak. Onu o kadar izleyin. Banka soyacağız.
Nerede?
Helikopter!
Helikopter, helikopter.
Yukarıya çıkarsın görürsün. Yukarıda helikopter var bizi.
Biliyorum.
Ben biliyorum. Hadi gel beraber gidelim. Gel beraber gidelim.
Helikopter, hel.
Hadi binelim.
Bacı akorte sen de mi bindin? Bindin mi şimdi?
Evet bindim bindim. Bindik ikimiz de. Gidiyoruz da çok heyecanlıyım. Yanımdasın.
Helikopter, helikopter.
Oğlum ikimiz de helikopterdeyiz ama sen neredesin hiç bilmiyorum.
Helikopter.
Ah! Polis olduk.
Polis, polis, polis.
Bak gerçekten.
Evet.
Baksana kıyafetime. Bak kıyafetime.
Ben.
Seninki sen de. Bak.
Oh!
Memur artık gel. Oha. Gel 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 gel. Helikopter.
Aa, bize hiçbir şey yapmıyor. Polisiz ya. Çok güzel, hiçbir şey yapmıyor.
Kim?
Polisiz ya.
Ha? Ne, nereye gittin sen?
Bura?
En başa mı?
No, burada. Par exemple.
Nereden gittin?
Burada. Evet. Sen nereye gittin lan?
Bu tarafta mısın? Bu tarafa mı girdin?
Evet. Evet.
Bu taraf oyun en başına götürüyor.
Yok. Po- polisin. Adam dövdü bana. Lan ben senin senin seküritenim bana dövüyor.
Para!
Efendim?
Emin misin?
Em, emin değilim. Çık çık çık. Çık. Ben de çıkıyorum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar yine videomuzun sonuna gelmiş olduk. Hadi güle güle, çok uzun sürdüğü için özür dileriz. Hadi ve bay bay.